Bilimi Deneyliyorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda basit bir elektrik devresi yapacağız. Günlük hayatta kullandığımız birçok elektrikli aletin ya da bir tuşa basarak kolaylıkla açtığımız bir lambanın nasıl çalıştığını merak ediyor musunuz? Hadi gelin deneyimizde basit bir elektrik devresinin nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Malzemelerimiz 2 adet pil, pil yatağı, 2 parça elektrik kablosu ve 1 adet led ampul. İlk olarak eğer kablolarınız sıyrılmamışsa iki parça kabloyu makas yardımıyla keselim ve uçlarını sıyıralım. Fakat kabloların uçlarındaki yalıtımları bıçakla sıyırırken mutlaka bir yetişkinden yardım alalım. Benim kablolarım önceden sıyrılmış. Şimdi pilleri pil yuvasına düzgünce yerleştirelim. Pilin artı ve eksi kutuplarının doğru yerleştirildiğinden emin olalım. Elimizdeki iki kablodan birini pil yatağının artı kutbuna, diğerini ise eksi kutbuna tutturalım. Ama kabloların açıkta kalan uçlarının birbirine değmemesine dikkat edelim. Şimdi bunu da diğer kutba tutturuyorum. Pil yatağına bağladığımız kabloların uçlarını ampule tutturalım ve ampulün yanıp yanmadığını gözlemleyelim. Zaten değdirdiğim gibi ışık yanıyor. Kabloyu sabitliyorum. Ve elektrik devremiz hazır. Deneyimizde basit bir elektrik devresi oluşturduk. Elektrik devreleri tamamlandığında elektrik devre içinde hareket eder. Peki bir pil bir ampulü nasıl yakar?